Her gün bir allık yorumluyoruz serimizin ikinci kısmına hoş geldiniz. Bugün <laughs> elimizde MAC'in Sunbasque allığı var. Tabii ben bunu biraz yemişim. MAC'in allıklarını çok beğeniyorum. Şeftali bronz arası bir tondu. Ne tam kahverengi ne de tam turuncu bir renk. Rengini size şöyle göstereyim. Bunu geniş bir fırçayla uygulamayı çok seviyorum. Çünkü bronzer üstünde müthiş bir etki yaratıyor. Hani allıklar yüzünüzde durdukça pembeleşir ya kırmızı allık bile sürseniz. Bunda asla öyle bir şey yok. Gördüğünüz renk çıkarana kadar aynı şekilde kalıyor. Alabildiğim kadarıyla biraz yoğun uyguladım. Esmerlere ve buğday tenlilere aşırı yakışan bir allık. Ciltteki bitişi de böyle sağlıklı, ışıl ışıl. O yüzden çok seviyorum bu allığı. Ve bronzerla uygulayınca da bütünlük yaratıyor, sırıtmıyor. Olası bir MAC indiriminde sepete eklemeniz gereken ürünlerden bir tanesi. Çünkü gerçekten harika. Serinin devamı için beni takip etmeyi unutma.